Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerin havasını şöyle kısaca bir yorumlayalım arkadaşlar. Hayırlı cumalar hepinize. Evet, önümüzdeki günlerde arkadaşlar özellikle pazartesiden itibaren ciddi bir yağış bekleniyor. Güneydoğu için aşırı yağış ihtimali var arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda. Evet, yani bu yağış orajlı yağış arkadaşlar. Çok şiddetli bir yağış türüdür. Şimşek, gök gürültüsü, hatta süper hücre bile ile içerebilir arkadaşlar. Güneydoğu'nun böyle sınır kesimine dikkat diyelim. Orajlı bir yağış ihtimali var. Evet, hemen ardından ise arkadaşlar alçak basınç sistemi ihtimali var. Özellikle yani ardından değil de bir hafta sonrası özellikle 24'ünden itibaren arkadaşlar Ege'den yaklaşan çok ciddi bir alçak basınç atağı görünüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte bu renk 100 kilometre rüzgar demektir arkadaşlar. Dikkat edilmesi lazım. 100 kilometre rüzgar bayağı şiddetli bir rüzgar arkadaşlar ve bu sistem yani devamında çok şiddetli orajlı yağışlarda barındırabilir. Özellikle Mart ayının son haftasını dikkat diyelim arkadaşlar. Oldukça hareketli havalar görülebilir. İç kesimlerde kar yağışı aralıklar arkadaşlar önümüzdeki hafta görülebilir. Zaten doğu bölgeleri için önümüzdeki hafta yoğun kar yağışı bekleniyor. Evet, haftanın özetini geçtik arkadaşlar. Yani bu hafta en ılık gün arkadaşlar. Hafta sonu pazar günü görünüyor. Cumartesi de ılık olabilir ama pazar günü daha bir ılık hava bekleniyor arkadaşlar. Ayın 20'sinden itibaren ise inşallah daha da bir ısınacağız gibi görünüyor. Şöyle yine 24-25'ler görebiliriz birçok bölgemizde. Evet, detayları aktardık arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı hafta sonları. Hoşçakalın.